Merhaba arkadaşlar, şeker sorularımıza reaksiyonlarda hız ile devam ediyoruz. Evet, sorularımız Endemik AYT Soru Bankası'ndan ve ilk sorumuza bakalım arkadaşlar. Evet, 10 litrelik bir kaba 0,08 mol O2 gazı konuluyor. 20 dakika sonra O2 gazının 0,02 mol kaldığı tespit ediliyor. Buna göre N2O3 gazının oluşma hızı kaç mol bölü litre dakikadır? Şimdi bu tip sorularda arkadaşlar hız soruluyorsa eğer birimden gideceğimize dikkat ediyoruz. Evet, bize hızı ne olarak sormuş? N2O3 için, ama kim için sorduğuna da bakalım. N2O3 için mol bölü litre dakikadır diye sormuş. Yani bize demek istiyor ki N2O3'ün molünü bulun, onu litreye ve dakikaya bölün demek istiyor. Peki soruda verilen bu mol değerleri kimle ilgili bakın? O2 gazı ile ilgili. O2'den 0,08 alınmış ve 0,02 mol ne olmuş bu süre zarfında kalmış. O zaman bu durumda ikisi arasındaki miktar ne olmuş olur? Kullanılmış olur. Ne kadar olur? 0,06 mol olur değil mi? O2'den 0,006 mol kullanılıyorsa o zaman N2O3 için sorduğu için ne yapalım? N2O3'e geçiş yapalım değil mi? Denklem katsayılarına baktığımızda 3'e 2 oranı olduğuna göre 0,006'ya o zaman N2O3'ün 0,004 mol oluşmuş olması gerekiyor mu? Bakın ne yaptık? Molünü bulduk. 0,04 mol bölü. Litre bize ne yapılmış? 10 litre diye verilmiş. Bölü 10 diyeceğim. Çarpı süremiz de 20 dakika olarak verilmiş. Bölü 20 diyeceğiz. O zaman bu durumda işlemimizi yaparsak sadeleşti 2 oldu. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 burada. 10 üzeri 2 de yukarıya eksi 2 olarak geçerse 10 üzeri eksi 5 olarak bulmuş olduk. Evet, diğer sorumuzda yukarıdaki derişim zaman grafiği tepkimesindeki X maddesine aittir demiş. Bakın X ile ilgili bir grafik verilmiş. Tepkimede 1600 saniyede Z'nin ortalama hızı mol bölü litre saniye olarak aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bakın yine sorumuzu kim için sormuş? Z için. Birimimiz ne olacakmış? Mol bölü litre saniye olacakmış. Peki soruda verilen grafikteki değerler kimle ilgili? Z ile ilgili. Bize 1600 saniye içerisindeki değişimle ilgili soru sorulmuş. Peki bakalım başlangıçta x'imiz ne kadardı? 4,2 idi değil mi? Peki 0,1600 saniyeye kadar ne kadar kaldı? 0,2 kaldı. 4,2'den 0,2 kalmışsa o zaman bu aralıkta ne kadar harcanmıştır diye düşüneceğiz. 4 molar harcanmıştır. X'ten 4 molar harcanırsa o zaman 1'e 2 oranı olduğuna göre Z'den 8 molar oluşur der miyiz? Molar dediğimiz nedir arkadaşlar? Mol bölü litrenin karşılığı olan birimdir değil mi? Aslında biz ne yaptık? Z'nin mol bölü litresini buradan bulmuş olduk.
Mol bölü litre değerimiz ne kadarmış? 8'miş. Bölü diyoruz. Süremiz ne kadar? 1600 saniye değil mi? Evet, buradan işlemimizi yaparsak bölü 2, 1 bölü 2'miz ne oldu? 0,5 oldu. Yani 5 çarpı 10 üzeri eksi 1. 10 üzeri 2 de yukarı eksi olarak çıkarsa 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 çıkar diyoruz cevabımız. Evet, diğer sorumuz tepkimesine göre 2,8 gram N2 yeterli miktarda H2 ile 10 saniyede tamamen harcanıyor. Buna göre NH3'ün normal koşullarda oluşma hızı kaç litre bölü saniyedir? Bakın yine hemen kim için sormuş bize hızı? NH3 için sormuş. Peki ne olarak? Litre bölü saniye olarak sormuş. Yani NH3'ün litresini bulacağız, onu saniyeye böleceğiz. Peki soruda verilen değer ne diye bakıyorum. N2 için gram değeri. Peki ben gramını biliyorsam buradan molünü bulabilir miyim? N2'nin MA'sı kaç olur arkadaşlar? 28 olur değil mi? 14 14'ten. Peki o zaman 2,8 gramı 0,1 mol olur mu? Peki N2'miz 0,1 mol olursa 1'e 2 oranı olduğuna göre bu durumda NH3'ümüzün 0,2 mol olması gerekir mi? NH3'ün ne yaptık? 0,2 mol olduğunu bulduk değil mi? Bize neyi lazımdı? Normal şartlardaki hacmi lazımdı. 1 mol 22,4 litre ise 0,2 molü 4,48 litre olur diye orantıdan bulur muyuz? Litremizi bulduk, 4,48 litre. Bölü diyoruz. Süremiz bize ne olarak verilmiş? 10 saniye olarak verilmiş. O zaman bu durumda 0,448 olarak buluruz. Evet, aşağıdaki tepkimelerin hızının sabit sıcaklıkta ölçülmesi için verilen özellik hangisinde yanlıştır? Şimdi tepkimelerin özelliklerine göre hızlarını ne yapabiliyorduk? Ölçebiliyorduk. Mesela A şıkkında olduğu gibi giren ve ürünlerin renkleri birbirinden farklı ise renk değişimi olacağından dolayı bu tepkimelerin hızını renk değişimi hızıyla ne yapabiliriz? Ölçebiliriz. Bir tepkimenin basınç değişimiyle ya da hacim değişimiyle hızının ölçülebilmesi için giren ve ürünlerdeki gazların katsayılar toplamının farklı olması gerekiyor. Peki bakalım girenlerdeki gazların katsayılar toplamı kaç? 4. Ürünlerdeki gazların katsayılar toplamı bakın kaç? 2. Ne olmuş? Değişmiş. O zaman basınç değişimiyle hız ölçülebilir. Biraz önce ifade ettik. Hacim değişimiyle takip edebilmemiz için hızı gazların giren ve ürünlerdeki katsayılar toplamının farklı olması lazım ki burada gördüğünüz gibi birebir aynı. Buradaki karbon katı olduğu için ne yapmıyoruz? Hacim değişimine onu dahil etmiyoruz. O zaman bu durumda bu yanlış oldu.
Diğer şıklara da bakalım. D şıkkında iletkenlik değişimi demiş arkadaşlar. İletkenlik değişimiyle hızın takip edilebilmesi için giren ve ürünlerdeki iyonların katsayılar toplamının yine farklı olması gerekiyor. Çünkü iletkenliği sağlayan nedir? İyonlardır. Peki bakalım, bakın burada girenlerde 2 değil mi? 1, 1, 2 katsayısı toplamında iyon varken ürünlerde hiç iyon yoktur değil mi? Yani diyeceksiniz ki A, G, C'lerin yapısında artı ve eksi yüklü iyonlar vardır. Ama bunlar katı oluşturduğunda ne yapamazlar? Hareket kabiliyetlerini kaybettikleri için artık iletkenlik özelliğine sahip olmazlar. Dikkat ediyoruz. O zaman iletkenlik değişimiyle ne yapabiliriz? Burada iyonların sayısı azaldığı için takip edebiliriz. Bir tepkimenin hızını pH değişimiyle ölçebilmemiz için asit ve baz özelliği gösteren maddelerin miktarında ne olması gerekiyor? Değişme olması gerekiyor. Peki bakın bu tepkimede HCl bir asit, NH3'te bir baz olduğu için zamanla bunlar birbiriyle ne yapacak? Tepkimeye girecek ve pH'ı değiştirecekler değil mi? O zaman bununla olabilir diyoruz. Cevabımız C olur. Evet, diğer sorumuza bakalım. Aşağıda tepkime koordinatına bağlı potansiyel enerji diyagramı verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş. Şimdi bakın grafiklerde arkadaşlar bu şekilde birden fazla tepe görüyorsak bu tepkimenin mekanizmalı olduğu anlamına gelir. Kaç tepe varsa mekanizma basamak sayısı da o kadardır diyoruz. Yani bu tepkimemiz iki basamaklıdır diyeceğiz. Evet ve tepkimenin en baş noktası burası iken en son noktası burası. İşte bu nedir? Bizim net tepkimemizi belirleyen durumdur. Net tepkimemiz o zaman burası giren, burası da ürün olduğuna göre arkadaşlar girenlerden ürünlere dönüşürken enerjimiz ne olmuş gördüğünüz gibi azalmış. Yani girenler ürünlere dönüşürken demek ki dışarıya ısı verilmiş. Yani tepkimemiz nedir? Egzotermiktir diyeceğiz. Net tepkimemiz tabii. Tepkimenin mekanizmalı olduğunu ne yaptık? Biraz önce ifade ettik. Yani mekanizmalı tepkimelerde hızı her zaman kim belirlerdi? Yavaş olan basamak belirlerdi. Peki ben buradan yavaş basamağın hangisi olduğunu anlayabilir miyim? Evet, anlayabilirim. Nasıl anlayacağım? Tepenin yüksekliği arkadaşlar bize ne yapar? İşte bunu ifade eder. Birinci basamağın tepesinin yüksekliği ne kadardır? Bakın şu başlangıçla tepe arasındaki yükseklik mesafe ne kadardır? 10'dur. İkinci basamak için başlangıçla tepe noktası arasındaki mesafemiz 30 ile 50 arasında kaçtır? 20'dir. Diyoruz ki tepe ne kadar yüksek olursa o tepeyi aşmak nedir? O kadar zordur. Yani tepkime o kadar yavaş olur. O zaman bu durumda ikinci tepe daha yüksekse ki biz bu değerlere ne diyoruz arkadaşlar? Aktifleşme enerjisi diyoruz, öyle değil mi? Aktifleşme enerjisi ne kadar büyükse o zaman reaksiyon nedir? O kadar yavaştır. Yani ikinci basamağımız nedir? Yavaş basamaktır. Bu durumda tepkimenin hızını ikinci basamak belirler diyoruz.
Evet, diğer şıkkımıza bakalım. X'ten Y artı Z'nin oluşması reaksiyonunun delta H'ı eksi 10 mudur? Bakalım hemen. X şurada arkadaşlar. Y artı Z de burada. Yani bize birinci basamakla ilgili delta H değeri sorulmuş. Peki ben delta H'ı nasıl buluyordum? Ürün eksi girenden buluyor muydum? Bu birinci basamağın ürünlerinin enerjisi ne kadar bakın? 30. Eksi girenlerinin enerjisi ne kadar? 40. O zaman buradan ne bulduk? Eksi 10 bulduk. Doğru. Tepkimenin delta H değeri eksi 40 mı arkadaşlar? Bakıyorum. Tepkime ne dedik? En baş, en son. Bu bizim net tepkimemizdir. Net tepkime için yine delta H eşittir. Ürün eksi giren yaparsak ürünlerin enerjisi nedir gördüğünüz gibi? Eksi 20'dir. Eksi diyorum. Girenlerin enerjisi nedir bakın? 40'tır. O zaman bu durumda ne çıkar? Eksi 60 çıkar. Eksi 40 değil, değil mi? O zaman cevabımız E oldu diyorum. Evet, şekildeki pistonlu kapta tepkimesi gerçekleşiyormuş. Hareketli pistonlu bir kap. Bu sisteme uygulanan aşağıdaki işlemlerden hangisi tepkime hızını değiştirmez denmiş. Evet, bakıyorum arkadaşlar. Şimdi hızın değişmemesi için ne olması lazım? Bu tepkime için hız bağıntısını yazarsak R eşittir K çarpı giren maddelere göre yazıyor muyduk? N2'nin derişimi çarpı O2'nin derişiminin nesi diyorum? Karesi diyorum, değil mi? Yani hızın değişebilmesi için ya K sabitinin değişmiş olması gerekiyor ya da N2 ve O2'nin derişimlerinin değişmiş olması gerekiyor. O zaman hızın değişmemesi için hiçbiri değişmeyecek arkadaşlar. Sabit basınçta helyum gazı göndermek burada nasıl bir etkiye sahip olur? Helyum gazı gönderdiğimizde gönderdiğimiz helyum gazı bu pistonu ne yapar arkadaşlar? Yukarı doğru iter mi? O zaman N2 ve O2 gazlarının bulunduğu hacim de ne olur bu sırada? Artmış olur. Peki hacimler artarsa her iki gaz için derişimler ne olmuş olur? Azalmış olur mu arkadaşlar? Derişimler azalırsa ne olur? Hızımız da azalmış olur diyeceğiz. Pistonu sabitleyip sıcaklığı arttırmak. Sıcaklık artışı neyi arttırırdı? K sabitini arttırırdı. O zaman bu durumda hızımız ne olur? Artar diyeceğiz. Sabit hacimde N2 gazı göndermek. Şimdi ne yapıyoruz? Hacim sabitken N2 gazı gönderdiğimiz zaman N2 gazının arkadaşlar ne olacak? N2 gazının molü artmış olacak değil mi? Peki molarite eşittir N bölü V'den düşünürsek hacim sabitken molü artıyorsa bu gazın nesi de artmış olur? Derişimi de artar. O zaman derişim artarsa hızımız da ne olur tabii ki? Artar. Pistonun üzerine ağırlık koymak. Pistonun üzerine ağırlık koyduğumuz zaman o ağırlığın aşağıya doğru uygulayacağı kuvvetle piston aşağıya doğru itilmiş olur mu? Pistonun aşağıya doğru itilmiş olması hacmin azalması demektir. Hacmi azalırsa kabın kapta bulunan gazların derişimi ne olur? Artar. Derişim artarsa hızımız da ne olacak? Artmış olacak.
Pistonu sabitleyip neon gazı göndermek. Şimdi pistonu sabitlemek demek hacmin ne olması demektir? Sabit kalmış olması demektir. Şimdi ne yapıyorum? Tepkimede bulunmayan bir gaz gönderiyorum değil mi? Bu gaz buraya gönderildiğinde arkadaşlar ne olacak? Bu kaptaki toplam basıncı arttıracak. N2 ve O2 gazı ile ilgili herhangi bir değişiklik olmayacak. Yani N2O2 gazının arkadaşlar molü de değişmeyecek, hacmi de değişmiyor zaten. O zaman derişimleri de ne olacak? Değişmeyecek. Bu gazın gönderilmiş olması K sabitini de etkilemez. O zaman bu durumda ne olur diyoruz? Hızımız değişmez diyoruz değil mi? Evet, güzel bir soruydu arkadaşlar. Evet, diğer sorumuz. Tek basamakta gerçekleşen tepkimesi için belli bir sıcaklıkta K sabitinin birimi bu şekilde verilmiş. Yukarıda verilen deney sonuçlarına göre 3. deneydeki Y'nin derişimi nedir diye sorulmuş bize arkadaşlar. Şimdi K'nın biriminden arkadaşlar, K'nın biriminden ne yapıyoruz? Tepkimenin derecesini çıkarabiliyoruz. Nasıl mı? K'nın birimiyle ilgili şöyle bir eşitliğimiz vardı. Litre bölü mol üzeri x eksi 1 çarpı 1 bölü saniye diye. Buradaki x dediğimiz değer neydi? Tepkimenin derecesiydi. Tepkimenin derecesi. O zaman bu durumda bakın litre kare bölü mol kare demiş. Yani buradan ne düşünürüz? Litre bölü molün karesi olmuş diye düşünürüz değil mi? O zaman bu durumda x eksi 1 değerinin ne olduğunu düşündük? 2 olduğunu düşündük. O zaman x eşittir ne olur? 3 olur. Yani tepkimemiz nedir arkadaşlar? 3. derecedendir diyoruz değil mi? Şimdi bakalım, bakın arkadaşlar birinci ve ikinci deneyde y'nin derişimi sabit kalmış. X'in derişimi ne olmuş? 2 katına çıkmış. X'in derişimi 2 katına çıkarken hızımız ne olmuş? Hızımız da 2 katına çıkmış. O zaman diyorum ki ben 2'nin kaçıncı kuvveti 2 yapar? Tabii ki birinci kuvveti. Yani x'e göre tepkimemiz nedir? Birinci derecedendir. Toplamda üçüncü dereceden olduğunu biliyoruz. O zaman bu durumda geriye y'nin kaçıncı dereceden olması gerekiyor? İkinci dereceden olması gerekiyor diye bulduk. Şimdi buradan arkadaşlar x'in sabit olduğu ikinci ve üçüncü deneylere bakıp buradan devam edelim. X sabitken hızımız ne olmuş? Bakın 0,04'ten 0,16'ya 4 katına çıkmış. Peki arkadaşlar buradan 0,1'den kaç katına çıkmalı ki onun ikinci kuvvetini aldığımızda 4 yapsın? Evet, neyin arkadaşlar karesi 4 yapar? Tabii ki 2 katın, öyle değil mi? O zaman 2 katın ikinci kuvveti 4 katlık bir değişim yapacaksa buradaki derişimimiz 2 katına çıkmalı. O zaman 0,1'den ne olmalı? 0,2 olmalı ki 2 katına çıkmış olsun diyoruz.
Evet, diğer sorumuz ve son sorumuz. Tepkimesi bir basamakta oluşurken ortama sabit sıcaklık ve hacimde X2 gazı ekleniyor arkadaşlar. Sabit sıcaklık ve hacimde. X2 gazı eklersek o zaman bu tepkimedeki X2'nin derişimi ne olmuş olur arkadaşlar? Artmış olur. R eşittir X2'nin derişimi çarpı Y2'nin derişimi diye hız bağıntısını yazarsak X2'nin derişimi artarsa hızımız ne olur? Artar, değil mi? Peki K sabitimizin değeri değişmez. Neden? Çünkü K sabitinin değerini değiştiren ne vardı arkadaşlar? 3 faktör vardı değil mi? Neydi peki bunlar? Pardon. Evet, neydi K sabitinin? <clears throat> Niye yazmadı? Evet, K sabitinin değerini, bir sorun oldu herhalde. K sabitinin değerini arkadaşlar 3 şey değiştirirdi. 1 diyoruz sıcaklık değiştirirdi. 2 diyoruz katalizör değiştirildi değil mi? Ve 3 diyoruz arkadaşlar temas yüzeyi değiştirirdi değil mi? Evet, bu 3 etkiden herhangi biri yapılmadığı için K sabitinin değeri ne olmaz diyoruz? Değişmez diyoruz. Aktifleşme enerjisinin değeri ne olur? Değişmez değil mi? Aktifleşme enerjisinin değerini de sadece ve sadece ne değiştirebilirdi? Katalizör değiştirebilirdi. Burada katalizör de kullanılmadığına göre ne olur? Aktifleşme enerjisi değerimiz değişmez. Etkin çarpışma sayısı ne olur peki arkadaşlar? Etkin çarpışma sayısı şu girenlerdeki taneciklerin birbiriyle uygun doğrultu ve yönde ve yeterli enerjiyle oluşturduğu çarpışmalardı. Bakın girenlerdeki bu taneciklerin hepsi birbiriyle ne olur? Çarpışır. Ben ortama bir miktar X2 gazı eklersem X2'nin Y2 ile çarpışma olasılığını ne yapmış olurum? Arttırmış olurum. Bu çarpışmaların da bir kısmı ne olacak? Etkin çarpışma olacağı için etkin çarpışma olasılığını da ne yapmış olurum? Arttırmış olurum diyorum. Evet, cevabımız A oldu. Evet, bu kadar arkadaşlar. Diğer şeker sorular videosunda görüşmek üzere diyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Sağlıklı kalınız.